Arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft çekeceğim. Bugün Minecraft'ta şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hayvanların ne kadar tehlikeli ya da ne kadar masum olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Hani hayvan üreteceğim ve size göstereceğim. Sıra sıra başlayalım. Sesini açayım. İlk arkadaşlar Villager. Villager. Bu bir köylü. Köylü mesela. Küçük bir ya çocuk köylü. Ay. He, yetişkin köylü. Mesela bizim gibi kapıyı açabiliyorlar. Mesela şuraya bir kapı koyayım. İçinden geçer mi ki? Bir dakika, önüne bir kapı koyayım. Bak şimdi bu kapıdan geçecekler mi acaba? Geçerler. Geçiyorlar çünkü. Etrafını bununla saralım. Bir dakika. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçiyor. Sonra arkadaşlar geldik çıkıt. Tavuk. Yavru tavuk var. Anne tavuk var. Tavuklar yumurta veriyor. Yumurta yukarı atılınca şunlardan küçük yavrularından çıkıyor. Sonra inek. Mesela ineği şuraya koyalım. Yavru inek böyle. Sonra arkadaşlar mesela şimdi ineğin yüzüne nerede o? Saman. Saman böyle saman yapın. Bak, bakın inek hemen size gelecek. Bak ineğe verebiliyorsunuz saman, böyle saman. Bakın inek sizi takip ediyor bununla. Ne kadar olursa olsun, havada olsanız bile size böyle. Mesela suyun dibine gidiyorsunuz. Bak akıllılar, oradan geçmiyorlar. Ama buraya gelince bakın bakın o kadar şey bile geçtiler. Evet, sonra gelelim domuza. Domuz. Domuzu kesince et gelir arkadaşlar. Böyle çiğ et. Neyse. Boş ver. Sonraki hayvanımıza geçelim. Koyun.
Onlar da saman seviyorlar. Mesela ona vursanız bile onlar sizin peşinizden geliyor. Devam ediyor gelmeye. Mesela vuralım. Bakın yine geliyor. Yani inek öldürmenin kolay yolu. İşte koyun ve ineği öldürmenin kolay yolu arkadaşlar. Bak sonra şey en sevdiğim bakın. Golf. Yani kurt. Bakın kemik alın. Kemik. Bildiğimiz kemik. Şey yani iskeletondan çıkan kemiği alın. Bakın. Bak mesela köpeğiniz var. Ya da büyük yapılmıyor. Ya. Niye? Şimdi böyle yapacaksınız. Arkadaşlar. Bak bak. Şimdi şu işaret. Ya gel buraya. Sen ya da gel. Biriniz gidiyor, biriniz geliyor ya. Yapamadım ya, bir dakika şöyle. Bakın bunu yapıyorsunuz. Bakın sit down up. Böyle şurasında da boynunda da şey oluyor. Hep sizi takip ediyor arkadaşlar böyle. Sizin köpeğiniz oluyor. Bakın nereye çıkarsanız çıksın o da oraya gelecektir. Bakın nerede? Bakın dibimizde. Bakın orada işte. Her zaman çıkabildiği yere bizi gelmesine çalışıyor. Öbür hayvanımıza geçelim. Bu bir jaguar gibi bir şey. Çok hızlılar. Toz duman yapıyorlar ortalıkları. Bunları etle kontrol edebilirsiniz. Ben bir kere kontrol etmiştim ama o kadar hızlılar ki eti göremiyorlar. Bayağı bir hızlılar. Böyle etimiz var mı? Et. Şu bildiğimiz eti alalım. Mesela bir tane koyalım. O kadar gidiyor ki bakın hiç görmüyor bile. Ama mesela bir tane bölge yapalım. Bölüm. Mesela şöyle küçük bir şey böyle Şöyle yapalım. Tamam. Evet. Şuraya koyalım. Oh. İki kat yapmam gerekiyor. Evet. Buradan çıkamaz zaten. İşte koyduk mesela arkadaşlar. Bakın. Ben bir kere yapmıştım. Gözü hiçbir şey görmüyor. Bakın. Bakın bakıyor. Aa. Benim köpeğim. Mesela köpeğiniz mesela ona vurun. Mesela ona vurduğumuzda o da onu öldürüyor. Demek ki size kötü bir şey yaptığınızı sanıyor. Bakın mesela baktı. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın. Beni takip etmeye çalışıyor. Bana bakıp bakıp duruyor. Ama burayı açar açmaz o fırlar gider. Bizi de unutur. Bir tane daha bir tane öbür hayvanımıza geçelim. Bunu pek bilmiyorum. Çok tuhaf bir hayvan arkadaşlar. Mesela böyle. Mesela bu tür hani inek falan, koyun ya da neydi ona da, koyun ya da domuz mesela küçük bir köpekse birkaç gün sonra büyüyor. Birkaç gün içinde, yani oyundaki birkaç günde. Mesela çok et falan çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Mesela bir köpeğimiz onların hepsini öldürsün. Hepsini öldürür o. Bu işini yapsın. Biz öbür hayvanımıza geçelim. Geldik yarasa. Yarasa uçabilir arkadaşlar. Ay. Görüyorsunuz gözünü. Ses çıkarıyor böyle. Ondan sonra geldik Creeper. Ay. Creeper. Patlayan Creeper. Bakın arkadaşlar, mesela Creative'de biz öldürünce patlamıyor. Ama köpeğimiz öldürünce patlıyor. Aa, bakın bizim akıllı köpeğimiz ne yaptı bak. Mesela birisini ben öldüreyim.
Gördüğünüz gibi patlıyordu. Şimdi onu sit down yapalım, oturtalım. Onu oturtalım. Küçük küçük küçük. Bak oğlum, etim var bak. Şimdi gel. Heh. Şimdi mesela ben Creeper'ı koydum. Öldürüyorum. Gördüğünüz gibi ben öldürünce patlamıyor ama köpeğimizi öldürünce falan patlıyor. Köpeğimizi de kaldıralım. Öbür hayvanımıza geçelim ya da akşam oldu. Ben bir yatak alayım. Ve uyuyalım arkadaşlar. Şimdi batar. Hadi ya bat. Evet arkadaşlar, batıyor. Sabah oldu, geldik Enderman. Işınlanan Ender Dragon'un yardımcısı Enderman arkadaşlar. Yüzünü görebilirsem ikide bir çeviriyor. Bakın, gördünüz mü gözünü? Çok korkunç bir şey. Hep bizim etrafımızda buradan eşyalar çalıp bizim evlerimizi çalıp gidiyorlar. Parçalarını çalıp evlerimizin buradan gidiyorlar. Mesela çok büyük bir ev yaptınız. Sizin evinizin oralarında büyük bir böyle büyük çok büyük bir çok Enderman var. O Enderman işte sizin evinizi, bütün sizin bloğunuz kadar Enderman varsa bütün evinizi bitirebilir. Ona dikkat edin. Öbür hayvanımıza geçelim. Ya da ha, bu deniz hayvanı. Bu Survivor'da çok saldırgan bir şey. Yani küçük olduğuna bakmayın. Çok da güçlü bir şey. Öyle bakmayın.
Mesela suya koyalım onu. Suya bakın, yüzüyorlar. Suda yüzüyorlar. Onların evi su. Ne yapıyorsun? Ha, öldürüyor. Ha, benimkini öldürüyorlar. Dalalım mı onlara koçum? Böyle de kötü yanları var. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle çok kötü yanları var. Ama yine de köpeğimle başardık vallahi. Bir sürü onları öldürdük. Ve geldik öbür canavarımıza. Hızlı olmam iskeleton arkadaşlar. O sabah yanar iskeletonlar. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, yanıyorlar. Arkadaşlar, ben şimdi bitiriyorum. Çünkü daha hayvanlarımız bitmedi. Öbür bölümde part 2'de bunun çekeceğim. Kendinize iyi bakın.